1. Sil Baştan. Filmin konusu. Joel Barish, eski sevgilisi Clementine yaşadıkları 2 yıllık ilişkiye dair tüm anılarını, gizemli tıbbi bir müdahale ile kafasından sildirir. Bunu öğrenen Joel çok üzülür ve aynı prosedürü kendi üzerinde uygulatmaya karar verir. Bütün anılarını sildirmek için derin uykuya yattığında, gözlerinin önünden Clementine ile yaşadığı günler geçer. Joel aslında Clementine'i unutmak istemediğini anlar ve müdahaleyi durdurmak için çabalar. 2. Her. Filmin konusu. Theodore, karısından boşandıktan sonra bir apartman dairesinde tek başına yaşamaya başlar ve bir gün karşılaştığı bir teknoloji reklamıyla birlikte hayatı değişir. Kusursuz bir yapay zeka programı sunan yeni bir işletim sistemi, onu son derece çekici bir kadın olan Samantha ile tanıştırır. Sanal bir varlık olan ve sadece bir sesten ibaret olan Samantha, Theodore'u dünya ve hayat üzerine sorduğu sorularla birlikte bambaşka bir gerçeklikle tanıştırır. Ağır bir depresyonun içerisinde olan Theodore, yavaş yavaş hayatın keyifli yanlarını fark etmeye başlarken yapay zeka programıyla arasındaki ilişki de gitgide tuhaflaşır. 3. Yaşamın Kıyısında. Filmin konusu. Amerika'da bir sahil kasabasında yaşayan Chandler ailesinin duygulu hikayesini konu alıyor. Lee bir apartman görevlisidir. Abisinin ölümü üzerine Patrick'in vasisi olur. Zor günler atlatırlarken yüklü hikayesine odaklanıyor. Lee apartman görevlisi olarak çalışan yalnız bir adamdır. Ağabeyinin ani ölümü üzerine, 16 yaşındaki yeğeni Patrick'in vasisi olma görevini üstlenir. Lee yeğeniyle beraber zor günlerin yaralarını sarmaya çabalar. Eski karısı Randy ile yollarının ayrılması mutlu aile tablosunu yok eder ve trajik geçmişi ile hesaplaşır. 4. Aşıklar Şehri. Filmin konusu. Hayatlarında yön bulmaya çalışan iki tutkulu insan Sebastian ve Mia'nın yolları, Los Angeles'ta trafiğin sıkışık olduğu bir gün kesişir. Her ikisi de sanat tutkunu olan bu iki insan, hayallerini gerçekleştirme yolunda düşe kalka ilerlemektedir. Sebastian Wilde'a, Ryan Gosling, geleneksel cazın kolonlardan yükseldiği bir kulüp açma hayalinde, Mia Dolan, Emma Stone ise kafesinde çalıştığı film platosunda kendine uygun tüm oyunculuk seçmelerine katılarak bir rol kapma telaşındadır. Bu iki insanın kalpleri birbiri için atmaya başladığında ortaya çıkan manzarayı hayat şartları bozacak, onları yavaş yavaş hayallerinden uzaklaştırmaya başlayacaktır. 5. Gün Batmadan. Filmin konusu. Amerikalı yazar Jesse ile Fransız Celine, Budapeşte'den Viyana'ya giden bir trende tanışırlar. Birbirlerinden hoşlansalar da, her şey orada kalır. Bundan 9 yıl sonra yeni kitabının tanıtımı için Fransa'ya gelen Jesse, uçağının kalkmasına çok az bir zaman kala Paris'te Celine ile buluşur. Onlara ayrılmış bu birkaç saati Paris manzarası içinde dolaşarak ve hiç fırsatını bulamadıkları şeylerden konuşarak ve yakınlaşarak geçireceklerdir.
6. Not Defteri. Filmin konusu. Sararmış bir not defterinden anlatılan ve yıllar önceden kopup gelen bir aşk hikayesi. 1940'lı yıllarda ABD, Kuzey Carolina'daki sahil kasabası Seabrook'a genç bir kız gelir. Ailesiyle geçireceği sakin bir yazı hayal eden Eli bir karnavalda tanıştığı Noah'la yakınlaşır. Noah kızı gördüğü anda hayatını birleştirmesi gereken insan olduğunu anlar. Genç kız zengin bir aileden geldiği ve delikanlı da değirmende çalışan bir işçi olduğu halde geleceği hiç düşünmeden rüya gibi bir yaz geçirirler ve iyice aşık olurlar. İkinci Dünya Savaşı'nın kızıştığı bir dönemde hayat, aşıkları ayırıverir. Sevdiği kızı aklından hiç çıkarmamış olan Noah savaştan döner. Oysa Eli gönüllü olarak çalıştığı bir askeri hastanede tanıştığı Lon ile evlenmek üzeredir. 7. Aşk ve Gurur. Filmin konusu. 18. yüzyıl sonlarında, sınıf bilincinin hakim olduğu İngiltere'de 5 kız kardeş olan Bennet'ler Elizabeth veya Lizzie, Jane, Lydia, Mary ve Kitty, annelerinin iyi bir koca bulup geleceklerini güvence altına alma hayalleriyle büyütülmüşlerdir. Fakat, neşeli ve zeki bir mizaca sahip olan Elizabeth, kendisine düşkün olan babasının da desteğiyle hayatını daha farklı ve dolu dolu yaşamak için çabalamaktadır. 8. Zamanda Aşk. Filmin konusu. Yetenekli bir ailesi bulunan Lake sıra dışı çözülemeyen beceriye sahiptirler. Hayatında farklı olarak yolunda gitmeyen ve istemediği şeyleri yeteneği sayesinde değiştirmek isteyen Lake günün birine Mary adında güzel bir kadına aşık olarak İngiltere'ye taşınacaktır. İlişkisini belli bir yere kadar yeteneğiyle güzelleştiren Lake bir zaman sonra bu yeteneğinin hayatta bazen çözemediği durumlarda olduğunu görecektir. 9. Yeryüzündeki Son Aşk. Filmin konusu. Kadınlara bağlanmakta sorunları olan yetenekli yemek şefi Michael, soğuk görünümlü güzel doktor Susan ile tanışır. Susan uzun bir süredir kendini işine adayıp özel hayatından vazgeçmiş, Michael ise kadınlarla ciddi ilişki kurmaktan kaçınmıştır. İkisi de birbirlerine karşı daha önce deneyimlemedikleri derin duygular hissederken, tüm dünyada insanların duyularını sırayla yok eden salgın bir hastalık baş gösterir. İnsanlık sonuna yaklaşırken aşk tüm bu engellere rağmen hayatta kalabilecek midir? 10. Umut Işığım. Filmin konusu. Tarih öğretmeni olan Pat Solatano, Bradley Cooper, hayatında değer verdiği her şeyi bir günde yitirmiş bir adamdır. Yaşadığı ciddi bir travma sonrası, patlar ve hemen peşinden mahkeme kararı ile 8 ay rehabilitasyon merkezinde rehabilitasyon görür. Çıktıktan sonra hayatını düzene koymak koşuluyla ailesinin evine geri yerleşen Pat'in yegane emeli düzgün bir adam olup, işini geri almak ve karısı Nikki'yi, Brea B., bu sayede geri kazanmaktır.